Elleri kesildiğinde bile sancağı dişiyle tutarak şehadete yürür. Her şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'ı tebliğ etmek için gönderdiği bir elçinin Bizans'ın kontrolündeki Gassaniler tarafından şehit edilmesiyle başlar. İslam elçilerinin dokunulmaz olduğu bilinirken bu hadise Müslümanlara açık bir meydan okumadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu haksız saldırıya karşı İslam'ın vakarını korumak için bir ordu hazırlar. Sırayla Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebu Talip ve Abdullah bin Revaha'yı komutan olarak atar. Savaşta bu üç sahabe sırasıyla şehit olur. Hazreti Cafer elleri kesildiğinde bile sancağı dişiyle tutarak şehadete yürür. Abdullah bin Revaha ise korkularını yenip cesaretle savaşır. Sonrasında komutanlığı devralan Halid bin Velid stratejik bir hamleyle Müslümanları büyük bir kayıptan kurtarır ve Seyfullah yani Allah'ın kılıcı unvanını alır. Recep ayında gerçekleşen bu savaş bize bazı dersler veriyor. Onlar Allah için her şeylerini feda etti. Peki biz bugün Rabbimize ne kadar yakınız? Bu ay hatalarımızdan dönüp tövbe etmek, kalbimizi temizlemek ve ona yaklaşmak için bir fırsat. Sen de küçük de olsa hayatında samimi adımlar at. Çünkü Rabbimiz kendisine yönelen hiçbir kalbi geri çevirmez.